Çok yorulmuşsan.
Çok yorulmuşsan.
Her yerde.
Hadi lan biri.
Yine de bulamamışsan. Çekiyorum, sonra ağlamayın chat. 20 tane geldi, 20 tane. 1 2. Tam 20. Gördün sakalları gördükten böyle yayın yapacağım abi, böyle rahat. Valla. Şey olmaz oğlum, paça amına koyayım. Ve amına koydum. Bunun karaoke'sini mi yapacağım?
Lagu ini saya persembahkan untuk orang tua saya.
Sözleri yok bunun.
Semuanya semoga bisa meluapkan isi hati.
Bu ne oğlum? Bunu... Bu ne amına koyayım? Bunun karaoke'sini nasıl yapacağım abi?
A few moments later. 2 hours later. 3 hours later. Many months later.
Aşkında aslanır aman aman. Kafayı yedirttirdin bana amına koyayım Elebix. Atacağın videoyu sikeyim senin ya. Aa oğlum da
Köprüsünde ağlama dediğim ağladı. Fraktallar indiğinde.
diyorsun.
Ne efendim lan, ne yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum şurada şey yapıyordum lan.
Yayına gel şeyi sesini açtığımı bilmiyorum orada. Kendi kendine söylüyor orada.
Ya, oğlum.
Mikrofonu birdenbire ben açtım.
Evi yazımda. Sırıklandı soyundu. Vücuduma dokundu. Biraz pürüzlü tenimde. Yaşam hücrelerimi buldu. Mutluydum oydu. Sarıldım sayıklarken. Tanımadığım o adları. Yanımda çırılçıplak.
Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedim. Niçin rüzgardan hep yağmur mu var? Derin mi daldı yoksa sıkıldın mı?
Bir şey diyeceğim. Dur dur. Dur dur arkadaşlar, bir şey itiraf edeceğim.
Soru
Bir dakika dur, Yosun'un sesini kıstım. Şöyle bir şey var. Bir dakika Yosun.
tanesi ol.
Yosun bir saniye.
Kon dilimin ucuna.
Yosun sus amına koyayım. Yosun dur.
Bir tamam be.
Sus. Bak şimdi. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben itiraf ediyorum. Şimdi Discord'daki müzik botu iki kişiye aynı gelmiyor. Yani bana bir kar tanesi derken ona o giriyor. Anladın mı?
Kardeşim sen ciddi misin ya?
<laughs> Yosun hiçbir zaman şarkıyı hiçbir zaman senkronize söyleyemedi amına koyayım. Yani bütün hepsini kaçırdı. Discord müzik botu yüzüne çocuk mağdur oldu. Diyor değil mi?
Tank da geldi.
Yosun hızını alamadı.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek.
Geldi.
Senin yakınına konacağım. Sana bir sokacağım. O burnunu sıkacağım senin. Amını sikeyim senin. Vay vay vay.
<laughs> Harbiden bu yorum buydu, anladın mı? Bunun olması lazımdı abi. <laughs> Kanka
Vallahi yayın tekrar edeceğim kanki, ne kadar rezil olduğumuzu, sıkıntı yok ya.
yayın tekrarından izle kanka.
Sen böyle 2-3 saniye geri geldin Yusuf.
<laughs>
Ha, kanka ben niçin katıldım biliyor musun?
2-3 saniye geriden geldin hep.
Bana dediler ki beleş point var, sikke var dediler.
Kanka ben vereceğim sana point.
Beleş sikkeye geldim.
Bu vermezse ben sana vereceğim.
Kanka katılımcılara biner sikke, kazanana 10.000 zek sikke.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Başaramadık abi. Kazanan kişiye 10.000 zek sikkesi. Bak bu kanalda çok değerli.
Yapacaksın. Sesi inceltip yükselteceksin.
Oğlum o kadar Çin, Japon şeyleri izliyoruz, animeleri izliyoruz, hiç şey yok yani.
İzlediğin anime sözsüz olursa kardeşim. <laughs> Tabii öğrenemezsin amına koyayım.
Ne alakası var kardeşim? <laughs> Diyorlar yani.
Bugün çok yorulmuşsan.
Bugün çok yorulmuşsan
Bu karaoke yanlış bu arada.
her yerde arayıp
Evet evet.
Evet, yanlış.
yine de bulamamışsan o seni unutmuş.
O seni unutmuş. Sen unutamamışsan.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler diliyorum.
Sonuna geldik normalde. Sen tamamısına geldik yani.
Yapacağım işi sikeyim. Böyle yarışmayı da sikeyim amına koyayım.
Sen.
Aldım ben eski bir arkadaştan, duydum evlenecekmiş, bay bay yaptım uzaktan.
Arkadaşlar necekmiş vay vay.
Duydum evlenecekmiş,
Necekmiş vay vay yaptım uzaktan.
uzaktan. Yeni sevgili bulmuş, beni hemen unutmuş, görür görmez vurulmuş.
Gülüm bulmuş, unutmuş,
Aha çok tatlı, çok tatlı, düğün dernek kuracakmış, eşi bir yerde
eşi bir yerde takacakmış, bana inat yapacakmış.
yapacakmış. Aha çok tatlı, tatlı.
Çok tatın, çok tatın.